Evet arkadaşlar, müjdeler olsun. Çayeli'mizin en kötü binaları diyelim, resmi binalarımızdı. Bir bir bunları yeniledik. Daha önce malum haliniz burada bir adliye binamız vardı. Modern bir adliye sarayı oraya geçti. Jandarma binamız Türkiye'de olmayan bir mimariyle yapılmış. Çayeli Jandarma binasında gördüğünüz yerel mimariyle yapılmış. Onlar da oraya geçti. Şu anda hükümet konağı, vergi dairesinin lojmanları ve jandarma binasının yıkımı yapılıyor. İhalesi yapıldı. Hemen başlıyor. 450 gün içerisinde inşallah Çayeli halkına hizmet vermeye başlayacak buradaki tesis. 1453 metrekare kapalı bir otoparkı olan, 1000 metrekare üzerine 5 katlı olacak olan bu modern binada hem hükümet konağı hem de Çayeli Belediyesi halka hizmet verecektir. 2 sene gibi çok büyük bir mücadele verdik. Projelerini yaptırdık, uğraş oldu. Sayın Bakanımıza teşekkür ediyoruz. Onun da çok ciddi desteği var. Katkıda bulunan herkese teşekkür ediyoruz. İddia ediyorum şu anda burada yapılacak olan bina Karadeniz sahilinin en modern yerel mimariyle yapılan binası olacaktır. Çayeli halkımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Çekiyorlar.
Ulan tam projesini
Yine değil.